Hepinize çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, bizleri böyle bir günde yalnız bırakmadığınız için ve projemizi birlikte paylaştığımız için çok teşekkürler. Şimdi çok kısa bir firmamızla ilgili tanıtım filmi seyredeceğiz. Akabinde de reklam filmimizi seyrettikten sonra firmamız ve projemiz hakkında çok kısa bilgiler vereceğiz Tahir Bey ile birlikte. Akabinde de soru ve cevaplarımız olursa onları cevaplayacağız. Şimdi isterseniz filmimizi seyredelim, tanıtım filmimizi.
52 yıl önce daha güzelini yaşatmak ilkesiyle yola çıkan Metsan, 1960'lı yıllardan itibaren Türk Standartları Enstitüsü, Ankara Üniversitesi Morfoloji Binası, Göztepe SSK Hastanesi, Sincan'da bulunan Türkiye'nin 1500 konutluk ilk büyük ölçekli toplu konut projesinin de aralarında bulunduğu pek çok önemli projeyi hayata geçirmiştir. Metsan İnşaat, sahip olduğu deneyim ve birikimlerin ışığında sektörün öncü firmaları arasındaki yerini almıştır. Metsan, geçmişten aldığı bu güçle bugün sadece İstanbul'da değil, tüm dünyada simge olacak yepyeni bir projeyi hayata taşıyor. Hayallerin kesiştiği İstanbul'u Metsan Nexus'la dünya sahnesine çıkarıyor. Dünyaca ünlü mimar Daniel Libeskind ve Metsan İnşaat ortaklığında Kartal'da gerçekleşecek olan Metsan Nexus, tüm etapları tamamlandığında konut ve rezidans gibi yaşam alanlarından alışveriş merkezi, ofis, otel ve parklardan oluşan büyük bir kompleks haline gelerek sadece Kartal ve İstanbul'un değil, tüm dünyanın dikkatini üzerine çekecek modern bir mimari simge olacak. Deniz ve ada manzaralı 36 katlı iki bina ve ortasında 18 katlı dairesel bir kuleden oluşan Metsan Nexus birinci etabında stüdyo tipi dairelerden 4+1 dairelere kadar çeşitli daire seçenekleri sunmaktadır. Metsan Nexus 15. katta açık havada squash keyfinden 18. katta harmoni teras keyfine, 36. katta adalar manzaralı rooftop terastan size özel cep sinemasına lüksü standarda dönüştürecek ayrıcalıkları ile sizi kendisine hayran bırakacak. Günlük ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz mağazalardan oluşan çarşısı, kafe ve restoranlardan oluşan hareketli meydanı ile Metsan Nexus, İstanbul'un Anadolu yakasının yeni buluşma noktası olacak. Üstelik metro istasyonunun çıkışında yer alacak olan eviniz size hiç trafik stresi yaşatmayacak. Metsan Nexus, Sabiha Gökçen Havaalanı'na 10 dakika mesafede, E5'in üstünde, E6'ya ve sahil yoluna 5 dakika mesafede.
Metsan Nexus, hayallerinizle buluşma noktanız.
Miletli İsidoros İstanbul'la Ayasofya'da buluştu. Mimar Sinan İstanbul'la Süleymaniye Camii'nde buluştu. Leonardo da Vinci İstanbul'la Haliç Köprüsü'nde buluştu. Daniel Libeskind İstanbul'la Metsan Nexus'ta buluşuyor. Metsan ve Daniel Libeskind ortaklığında gerçekleşecek olan Metsan Nexus, göz alıcı mimarisi, lüksü standarda dönüştüren ayrıcalıkları ve ulaşımda sunduğu metro avantajıyla Anadolu yakasının yeni cazibe merkezi olacak. Hayalleriniz Metsan Nexus'la dünya yeni bir simgeyle buluşacak. Metsan Nexus. Hayallerinizle buluşma noktanız.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Tekrardan katıldığınız için çok teşekkürler. Aynı zamanda biz projemizin lansmanını biraz ertelemek zorunda kaldık. Sizlere daha iyi bir sunum gerçekleştirebilmek için. Bu yüzden de anlayışınız için de ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Burada bizim firmamızla ilgili tanıtım filminde ve projemizle ilgili zaten bilgileri verdik. Çok da vaktinizi almamak için kısaca burada bahsedilmemiş olan firmamızın farklılıklarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Firmamız 1961 yılında kurulmuş, 52 yıllık bir inşaat firması. Aile şirketi, babamın kurduğu bir firma. İnşaata ciddi gönül vermiş bir firma. O yıllardan beri inşaatın A'sından Z'sine kadar haritasından, yani planlamasından tutun, mimari planlamasına, içinin malzemesine kadar farklı alanlarda bu sektörde hizmet veren bir firmayız. Türkiye'nin en eski harita firmalarından biriyiz, babam kurdu. Ailemizin tüm fertleri de bir şekilde inşaatla ilgili herhangi bir yandan mimarlık, iç mimarlık, makine mühendisliği gibi eğitim almıştır. Bir diğer özelliğimiz de benim en çok önemsediğim özelliklerimizden biri de İstanbul'a olan, ailecek İstanbul'a olan sevgimiz, saygımız ve düşkünlüğümüz. Aynı zamanda da çevreye olan duyarlılığımız. Babam 1950'lerde İmar Müdürlüğü yapmıştır ve Kayseri'nin modernleşmesinde önemli etkisi olmuştur. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk Anıtlar Kurulu üyelerindendir o bölgenin. Bu nedenle de çevreye karşı oldukça duyarlı olduğumuzu düşünüyorum.
İstanbul'a hepimizin özel bir şey var. Burada bir proje yaptığımız vakit bunun bilincinde yapıyoruz. Ben aynı zamanda Anıtlar Kurulu üyesiyim. Oraya gelen projelerde hep şundan bahsediyorum projeyi sunduklarında. Burada Mimar Sinan'ın proje yaptığı bir şehirde bir proje yapıyorsunuz. Mimar Sinan'ın eserini yanına yapıyorsunuz. Bunun bilincinde yapmanız lazım. Attığınız her kalem yüzlerce yıl, çizdiğiniz her çizgi yüzlerce yıl nesilden nesile aktarılacak. O nedenle de bunun bilincinde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Eskinin eski gibi korunması gerektiğini, modernin de modern olmasını düşünüyorum. O nedenle de Kartal'da böyle modern bir projeye imza atmak istedik. Bununla ilgili de Daniel Libeskind'le daha evvelki basın toplantısında kendisini tanıştırdık sizinle. Türkiye'de bir mimari grubumuzla bir işbirliğine girdik. Bunun da ilk projesi bizim Nexus projemiz. <clears throat> Burada Daniel Libeskind'i özellikle seçme sebebimiz gene İstanbul'a olan sevgimizden. İstanbul dünyanın en güzel şehri ve dünyanın en güzel şeylerini hak ediyor. O nedenle de şu anda dünyanın en önemli iki mimarı arasında diyebileceğimiz Daniel Libeskind'le böyle bir ortaklık kurduk. Ve buraya projeler kazandırmak için inşallah ilk projemiz de bu Nexus projesi olacak. Bu projeyi yaparken önemli iki tane kıstasımız vardı. Ben çok şeylerden bahsetmek istemiyorum. Burada işte rooftop'ta şu var, lobisi var falan. İki önemli değerimiz vardı bizim için. Birincisi İstanbul'un kaybolan mahalle kültürünü yaşatmak. Yani trenden indiğinizde, vapurdan indiğinizde o yaşadığınız, eskiden yaşadığımız o mahalle kültürünü bir şekilde koruyup devam ettirtmek. Bunu modern bir projede devam ettirtmek ve ikincisi de bunu 5 yıldızlı otel konforunda devam ettirtmek. Bu nedenle de bir şey bahsetmekte iyi unuttum. Projemizin en önemli noktası metronun projenin hemen içine çıkması. Yani metro ile bağlantılı olması projemizin. Yanı başında olması metronun. Böylelikle metrodan indiğiniz vakit eskiden şu anda çoğu projede göremediğimiz maalesef o işte kuru yemişçisi falan gibi o sıcak ortamı yaşatmak istiyoruz. O yüzden böyle bir çarşının içinden geçerek projeye yaklaşacaksınız. Burada evinize giderken bir lobiden geçeceksiniz. Bu 5 yıldızlı otel lobisi gibi olacak. Bu tarz şeyleri düşünerek projelendirdik bunu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Biz de muvaffak oluruz bunu yapmakta.
Bahsettiğim gibi projemizin en önemli farkları, diğer projelerden farklılaştığımız nokta, projemizin lokasyonu. Kartal, İstanbul'un şu anda Anadolu yakasının en önemli noktası. Bunu da ben çok önemsiyorum. Tarihi dokuyu koruyabilmek, eski İstanbul'u koruyabilmek için şehrin dışında bu tip odakların olması gerektiğini önemsiyorum ve bu nedenle de Kartal lokasyonu sebebiyle oldukça önemli bir nokta, gelişen bir nokta. Şu anda Maltepe'de yapılan sahil parkıyla Türkiye'nin en büyük parkı olacak. İşte Kartal'da yapılacak marinasıyla daha da önem kazanacak burası. Bizim dediğim gibi farkımız E5'in üstünde oluşumuz, metronun yanında olması projemizin aynı zamanda Adnan Kahveci Köprüsü'yle, yani E5'in üstünde projeniz olsa bile direkt bağlantı sağlayamıyorsunuz. Bir sürü ara sokaklardan, kavşaklardan dolanarak gitmeniz gerekiyor projeye. Bizim projemizde direkt E5'ten Adnan Kahveci Köprüsü'yle direkt projemizin önüne çıkıyor. Bu önemli bir ayrıcalığımız diye düşünüyorum. Libeskind'in olması bu projede, master planını hazırlamış olması, danışmanlık veriyor olması, diğer projeleri birlikte yapıyor olmamız oldukça önemli. Ve projemizin karma bir proje olması da çok önemli. Bugün en iyi yaşayan projeler karma projeler. Yani çoğu projeye baktığınızda Anadolu yakasında ya konut ya ofis ya mağazalardan oluşuyor. Bizim projemiz bunların hepsini ihtiva ettiği için oldukça canlı bir yaşam olacağını düşünüyoruz burada. Benim projeyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Çok vaktinizi de almak istemiyoruz. O nedenle ben sözü Tahir Bey'e, Tahir Bey bizim satış pazarlama direktörümüz. Sözü ona vereceğim. O binadaki ödeme koşulları, fiyatlarımız, daire miktar tiplerimiz, onlardan bahsedecek. Çok teşekkür ederiz. Tahir Bey'in akabinde de sorularınız olursa onları cevaplamak için gayret göstereceğiz. Buyurun.
Cemalettin Bey, çok teşekkür ederim. Sayın basın mensubu arkadaşlar ve çalışma arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bu heyecanı bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Cemalettin Bey'in de dediği gibi çok fazla vaktinizi almayacağız. Projemiz hakkında çok kısa bilgiler aktaracağım ben size. Elinizdeki basın bültenlerinde zaten detaylı bir şekilde geçmiş bulunmaktayız. Projemiz Kartal üzerinde, lokasyon olarak E5 karayolu üzerinde birinci etap olarak 3 bloktan oluşmaktayız. İki bloğumuz toplamda 36 kat. Her bir bloğumuz 36 kattan oluşuyor. Üçüncü bloğumuz ise 19 katlı bir blok.
Toplamda 430 daireye sahibiz. Dairelerimiz modüler olarak birleşme özelliğine sahip olmasıyla ön plana çıkmakta. Sizlere dağıtılacak olan kataloglarda zaten daire tiplerimiz hakkında da bilgi sahibi olacaksınız. 51 metrekareden başlayan 330 metrekareye kadar ulaşan dairelere sahibiz. Bu daireler dediğim gibi en başta en büyük özellikleri modüler olması. Birkaç daireyi yan yana birleştirme imkanına sahip olmamız. Bunun yanında bize göre en büyük özelliğimiz İstanbul'daki ulaşım sorunu. İstanbul'da kiracı da olsanız, İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul'da ev sahibi olmak istiyorsanız artık insanlar fiyatlardan çok lokasyonlara dikkat ediyor. Bizim projemizin gerçekten ön plana çıkaran, Metsan Nexus'u ön plana çıkaran metro istasyonunun projeyle buluşması. Hemen projenin yanı başında olması. Metrekare birim fiyatlarımız da bizim ilk lansman için özel bir fiyat çalışması uyguladık. 3000 TL ortalamayla satışa çıkacağız. Bugün itibariyle inşallah. Proje bitiş tarihimiz ise Aralık 2015 olarak belirledik. Aralık 2015'te inşallah daireleri satın alan ailelerle dairelerini buluşturmuş olacağız. Biz Metsan Nexus olarak şunu söylüyoruz aslında. Siz dairenizi seçin, ödeme planını hep beraber yapalım. Burada ödeme planları çok önemli. Yükselen faiz oranlarıyla beraber %5 peşinatla satışlara başlayacağız. Ödeme planlarını dairesini seçen insanlarla beraber oluşturmaya çalışacağız. Ayrıca tabii banka kredisi avantajlarımızı da ailelerimize sunmuş olacağız. Tekrarlamak istiyorum. Elinizdeki basın bültenlerinde projemizle ilgili ve sizlerin alacağı kataloglarda tüm detaylar bulunmakta. Ben tekrar teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu metro şeyinden dün farklı bir şey yaşadım. Çok karşıda, ben Anadolu yakasında yaşıyorum. Karşı tarafta çok önemli bir işim vardı. Göztepe istasyonundan Yenikapı'ya 21 dakikada gittim. O Göztepe'den taksi durağına kadar yürümem de 10 dakika falan sürdü. Yani şunu demek istiyorum. Bugün metro gerçekten çok önemli. Elinizde bir şeylerle yürümek var uzun mesafeleri. Bir de direkt kapınızdan çıkıp metroya ulaşmak var. Yani herhalde Kartal'dan da Yenikapı'ya, Sirkeci'ye bir 30-35 dakika gibi bir sürede ulaşmanız mümkün. Bu yani çok heyecanlandırdı beni de. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Teşekkür ederiz. Evet, sorularınız varsa cevaplayalım.
Buyurun.
Ünsal Erek, Habertürk Gazetesi. Cemalettin Bey, projenin toplam maliyeti ne kadar olacak ve şimdi Libeskind gibi bir hani mimarla çalışmak bir projenin maliyetini ne kadar arttırıyor yani?
Şöyle, projelerimiz iki etabın toplamı aşağı yukarı 400 milyon lira gibi planladık biz. Bizim şöyle bir avantajımız var. Buranın arsaları bize ait bu projelerin. O nedenle de daha rahat hareket etme imkanımız var. Daniel Libeskind'in olması projeye çok artı değerler katıyor. Şöyle ki tabii ki çok farklılaştırıyor projemizi. Bugün 5 yıldızlı Kartal'da mesela 5 yıldızlı otel düşünemezsiniz ama bizim oradaki projemize birkaç tane 5 yıldızlı otel talip ve bunlarla ilgili görüşmelerimiz var şu anda.
Maliyeti ne kadar arttırdı Libeskind faktörü?
Yani proje şeyi artırdı yani epey artırdı.
Bülent Yoldaş, Posta Gazetesi. Şimdi konuşmalarınızda birinci etap vurgusu yaptınız.
Hı hı. Evet.
Projenin kabaca diğer etaplarında neler olacak? Arsalar kendimiz dediniz. Bu bölgede başka arsalarınız var mı? Ya da önümüzdeki dönemdeki hedeflerden de kısaca bahsedebilir miyiz?
Şimdi biz projeyi 3 etap gibi düşünüyoruz. Birinci etapımız şu anda başlamış olduğumuz etap. Bunda konut ve mağazalardan oluşuyor. İkinci etapımız şu anda projelendirilmesi devam eden ama sona yaklaşmış olduğumuz etapımız. Bu etapta 5 yıldızlı otel, ofis ve rezidans, ayrıca da mağazalar var. Üçüncü etapta bu çevrede bazı parsellerle ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Buralarda birkaç tane proje geliştireceğiz. Şu anda anlaşmış olduğumuz bazı yerler var. Anlaşmaya devam ettiğimiz görüşme süreci devam ediyor bunlarla ilgili. Onun dışında sorunuzu tam şey yapamadım. Bundan sonraki hedeflerimiz bu bölgede proje geliştirmeyi düşünüyoruz. Sonuçta inşaat firması olduğumuz için tabii tüm İstanbul'un tüm bölgelerinde Anadolu yakası, Avrupa yakası uygun gördüğümüz yerlerde proje yapmayı hedefliyoruz. Teşekkürler. Buyurun.
Milliyet Gazetesi Yavuz Karaman. Cemalettin Bey, 3000 lira açıkladınız ortalama metrekare fiyatı.
Hı hı.
Bu bölgenin oldukça altında bir fiyat.
Evet.
Bunu ne kadar sürdürmeyi planlıyorsunuz? Nasıl bir fiyat politikanız olacak bundan sonraki süreçte? Bir sorum daha olacak, onu da ben.
Bu
Daniel'de ilk proje ama başka projelerle ilgili talepler geldi mi?
Evet.
İlk toplantıda açıklamıştınız.
Hı hı.
Gelen talepleri değerlendirebiliriz diye. Başka firmalardan ya da gruplardan teklifler geldi mi? Teşekkür ederim.
Şöyle, şu anda görüştüğümüz iki proje var. Daniel Libeskind'le birlikte yapmayı planladığımız ama kesin daha sözleşme imzalamadık. Görüşüyoruz. Bu fiyatla ilgili, bu tabii bizim lansman fiyatımız. Biz şunun demin de bahsettiğim gibi rahatlığını biraz yaşıyoruz. Arsanın bizim olması burada böyle bir rahatlığı yaşatıyor bize. Ve hedefimiz daha farklı projeler de yapmak olduğu için burada açıkçası insanların, daire alan kişilerin kazanmasını hedefliyoruz. O nedenle de böyle bir fiyattan çıktık. Ama tabii zaman içinde bu artacak fiyatlarımız. Buyurun. Evet.
Dinçer Bilgener, emlakdream.com ve Taraf Gazetesi. Şimdi son dönemdeki projelere baktığımızda daha çok şehrin dış çeperlerinde Kartal gibi, Bahçeşehir, Başakşehir, Beylikdüzü gibi bu bölgelerde görüyoruz. Bunun ana sebebi sizce ne olabilir? Yani şehrin karmaşasından uzak olmaktan başka sizin gördüğünüz bir sebep var mı?
Evet.
Bir ikinci bir sorum daha var. Metsan'ı yakın gelecekte kentsel dönüşümde görecek miyiz? Teşekkürler.
Şimdi şöyle, ben bu şehrin dışa doğru yayılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten bütün dünyadaki modern şehirlerde de tarihi şehir yavaş yavaş daha turizme, sosyal etkinliklere ayrılıyor ve şehirler daha yaşanabilir olması için şehir dışlarına doğru yöneliyorlar. İstanbul'da da özellikle Kartal'da bunun olması çok önemli. Şöyle artık Kadıköy civarında evinizden çıkıp bir yere ulaşmanız araçla mümkün değil. Çok zorlanıyorsunuz ki Anadolu yakası Avrupa yakasına göre daha rahat olmasına rağmen. O nedenle artık yavaş yavaş bu daha metrolu, işte altyapısı düzenlenmiş yerlere doğru kaymak önemli. Ve bu da İstanbul'a çok büyük avantajlar sağlayacak diye düşünüyorum. Kartal'ın şöyle bir şey var. Eski fabrika bölgeleri olduğu için arsalar geniş geniş, diğer bölgelere nazaran, yani dönümlerce 5 dönüm 10 dönümlük arsalar var. O yüzden de buralarda daha büyük projeler yapılması mümkün oluyor. Bir türlü yüzlerce maliki olan bir bölgede anlaşmalar uzun sürüyor, projelerin gerçekleşmesi uzun sürüyor. O yüzden önemli diye düşünüyorum. Kentsel dönüşüm projeleriyle de ilgileniyoruz. İnşallah ilgileneceğiz de.
Somut bir şey var mı?
Yok, şu anda somut bir şey yok. Şu andaki hedefimiz bu projeyi düzgünce tamamlamak.
Buyurun.
Evet, hayırlı olsun. Emlak Güncel'den Mehmet Can Tatlı.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Satış takvimini nasıl oluşturdunuz? Onu merak ediyorum. Çünkü teslim tarihini belirttiniz. Satış için bir takvim var mı? Niyetiniz tabii bu.
Evet.
Bir de hizmet sonrası, satışların gerçekleştirdikten sonra, teslimden sonra sakinlere bir maliyeti doğuyor.
Evet.
Yani böyle ortamlarda artık normal dört duvar arasında satın alıp oturma modeli eskide kaldı. Sakinler maliyeti ne olacak böyle bir projede oturma?
Evet. Peki bunu da Tahir Bey'den dinleyelim o zaman cevabını.
Şunu izah etmekte şöyle söyleyelim. Bizim amacımız hemen yarın satmak bunu. Hazır 3000 lira fiyatla çıkmışken tamamını bitirmek. Fakat satış takvimi olarak önümüzdeki yılın 2014'ün sonuna kadar tamamını bitirmek satış olarak. Teslimle beraber de oluşacak olan maliyetlerde biz daire sakinlerine teslimle beraber yardımcı olmaya çalışacağız. Zincirleme, yani bize yardımcı olacak olan işte mobilya konusunda veya iç dekorasyon konusunda firmalarla anlaşmalar yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda teslim aşamasında ailelerle bunları bütünleştireceğiz. Daire içerisinde bizim vermiş olduğumuz mutfak ankastrelerinin tamamı olacağından burada bir maliyet düşüyor zaten. Ev masraflarıyla ilgili.
Herhalde şeyle aidatlarla ilgili şeyleri soruyorsunuz.
Aidatlarla ilgili soruyorsanız efendim şunu izah edeyim. Şu an daha projenin çok başındayız. Herhangi bir şekilde yönetim planı oluşmadı. Yönetim planıyla beraber aidatlar da belirleneceği için herhangi bir rakam telaffuz etme şansımız yok. Fakat projenin içerisinde yer alacak olan sosyal aktivitelerdeki fitness center'ımız ve spa ve birçok özel alan özel şirketler tarafından işletileceği için herhangi bir şekilde daire sakinlerinin bir aidat yükümlülüğü olmayacak. Özel bir üyelik sistemi olacak. Tercih eden kullanacak, tercih eden kullanmamış olacak. Teşekkür ederim.
Emlakta sondaki Hüseyin Belibağ'dan. Cemalettin Bey, ben arsadan hareket etmek istiyorum. Öncelikle arsanın kaç metrekare?
13.000 metrekare arsam. Şöyle birinci etap 13.000 metrekare.
Toplamda
Toplamda 24 metrekare.
24.000 metrekare.
24.000, evet.
Evet. Siz toplamda 3 etap için yatırım değeri olarak 400 milyon lira ayırdınız.
Evet.
Arsa bizim dediniz ama arsa önemli bir maliyet.
Hı hı.
Bu 400 milyon liralık yatırım bedelinin içine arsa dahil mi değil mi?
Arsa dahil.
Arsa için ne kadar payı ayırdınız?
Yani şöyle bunları %50-50 gibi düşünürsek aşağı yukarı 200 milyon lira, evet.
Bir 200 milyon lira civarında. Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun.
İnşaat Yatırım Dergisi Oya Uysal. Projenin temeli atıldı mı? Şu an hangi aşamada?
Atıldı. Şu anda birinci katındayız projenin. Oldukça hızlı bitirmeyi planlıyoruz. Ha şöyle, yani birinci katında 3 bodrum artı zemin bitti.
Hı hı.
Birinci kata çıktık.
Tamam. Bir şey daha sormak istiyorum. 400 milyon yatırım bedelini iki etap için söylediniz, değil mi? Üç etap değil.
Evet, evet. Evet, iki etap.
Tamam, teşekkür ederim.
Exclusive Homes Berna. Proje tamamlandığında bir alışveriş merkezi de olacak sanıyorum. Bu alışveriş merkezinin işletmesinde siz mi üstleneceksiniz? Varlığınız ne ölçüde devam edecek proje bittiğinde?
Biz üstleneceğiz ama burada farklı bir alışveriş konsepti düşünüyoruz. Bununla ilgili de işte Libeskind'le birlikte bunu geliştiriyoruz. Yani standart alışveriş merkezleri gibi belki burada kılık kıyafet bulamayacaksınız. Bu iki projenin bütününde olacak bu alışveriş merkezi. Yani birbirine akacak bunlar. Daha farklı bir konsept düşünüyoruz. Yani bildiğimiz standart işte elbise, ayakkabı alacağınız alışveriş merkezi gibi değil de daha özel, farklı bir konsept olacak. Ve bunun işletmesini de şu anda biz yapacağız diye düşünüyoruz.
Emlakkulisi.com Şengül ben.
Göremiyorum orayı.
Rezidansların ev otel konseptiyle işletilmesi söz konusu olur mu? Otel var ama.
Evet, evet öyle olacak.
Hı hı, teşekkür.
Mesela. Işık geldi, ben tam göremiyorum ama böyle el kaldıran var mı yok mu? Başka soru yok herhalde. Peki, çok teşekkürler, sağ olun. Böyle bu sabahınızı bize ayırdığınız için tekrardan teşekkür ederiz.